Selamlar. Komşularınızdan su baskınına uğradıysanız ve tavanınızda çirkin lekeler oluştuysa, yalnız değilsiniz. Bu videoda, bu lekeleri tavandan nasıl çıkaracağınızı adım adım göstereceğim. Gerekli malzemelerden temizlik yöntemlerine kadar her şeyi ele alacağız. Ayrıca lekelerin tekrar oluşmasını önlemek için bazı yararlı ipuçları da paylaşacağım. O halde başlayalım. Nasıl kurtuluruz? Komşularınızın dairesinden gelen su baskını sonucu tavanınızda oluşan lekeler can sıkıcı olabilir. Ancak endişelenmeyin, bu lekeleri temizlemek için yapabileceğiniz birkaç şey var. İlk adım, su kaynağını kapatmaktır. Bu, daha fazla su hasarını önleyecektir. Ardından, tavanı temizlemeye başlayabilirsiniz. İşte adım adım bir kılavuz. 1. Güvenliğinizi saklayın. Elektrik kesintisi olup olmadığını kontrol edin. Suyun hala damlayıp damlamadığını kontrol edin. Gerekirse güvenlik önlemleri alın, eldiven, maske vb. TVO. Evaluate the damage. Lekelerin boyutunu ve türünü kontrol edin. Suyun tavana ne kadar zarar verdiğini kontrol edin. Gerekirse bir uzmandan yardım alın. Tihre. Temizliğe başlayın. Küçük lekeler için ılık su ve sabunla silin. Leke çıkmazsa sirke veya karbonat kullanmayı deneyin. Leke hala çıkmazsa bir temizlik ürünü kullanmayı deneyin. Ilık su ve sabunla silin. Leke çıkmazsa sirke veya karbonat kullanmayı deneyin. Leke hala çıkmazsa bir temizlik ürünü kullanmayı deneyin. Büyük lekeler için tavanı suyla yıkayın. Lekeyi çıkarmak için bir fırça veya sangır kullanın. Leke hala çıkmazsa bir temizlik ürünü kullanmayı deneyin. Tavanı suyla yıkayın. Lekeyi çıkarmak için bir fırça veya sangır kullanın. Leke hala çıkmazsa bir temizlik ürünü kullanmayı deneyin. Su hasarı için su hasarlı alanı kurutun. Gerekirse hasarlı alanı onarın veya değiştirin. Su hasarlı alanı kurutun. Gerekirse hasarlı alanı onarın veya değiştirin. 4. Tavanı kurutun. Tavanı bir havlu veya fanla kurutun. Tavanı tamamen kurutmak için birkaç gün sürebilir. 5. Tavanı boyayın. Tavan tamamen kuruduktan sonra boyayabilirsiniz.
Lekeyi örtmek için lekeye uygun bir boya seçin. İpuçları, temizlik yapmadan önce tavanı suyla ıslatın. Bu, lekelerin çıkmasını kolaylaştıracaktır. Temizlik yaparken dairesel hareketlerle silin. Temizlik ürünlerini kullanmadan önce küçük bir alanda test edin. Tavanı kuruturken pencereleri ve kapıları açık tutun. Tavanı boyarken iyi havalandırılan bir alanda çalışın. Sonuç, komşularınızın dairesinden gelen su baskını sonucu tavanınızda oluşan lekeleri temizlemek için yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Bu adımları izleyerek tavanınızı eski haline getirebilirsiniz. Ek bilgiler, su hasarı ile ilgili daha fazla bilgi için bir su hasarı uzmanı ile görüşün. Tavanınızı temizlemek için bir temizlik ürünü kullanmadan önce, ürünün etiketini dikkatlice okuyun. Tavanınızı boyarken güvenlik önlemleri alın. Umarım bu bilgiler yardımcı olur. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle komşuların su basması sonucu oluşan tavan lekelerini nasıl çıkarabileceğimiz hakkında konuşacağız. Bu durum oldukça can sıkıcı olabilir, ancak doğru yöntemlerle lekeleri temizlemek ve tavanınızı eski haline döndürmek mümkün. Tavanınızda oluşan lekelerin nedeni kondensat olabilir. Bu durumda öncelikle su kaynağını bulmanız ve ortadan kaldırmanız gerekir. Ardından lekeli bölgeyi ılık su ve sabunla temizleyebilirsiniz. Daha inatçı lekeler için ise sirke ve su karışımı kullanabilirsiniz. Yağlı lekeler, özellikle mutfakta bulunan tavanlarda sıklıkla görülür. Bu lekeleri çıkarmak için, öncelikle yüzeyi kuru bir bezle silerek yağı emmeniz gerekir. Ardından, lekeli bölgeye karbonat veya mısır unu uygulayarak yağı çekmesini bekleyebilirsiniz. Daha sonra, lekeli bölgeyi ılık su ve sabunla temizleyebilirsiniz. Kuf lekeleri, nemli ortamlarda oluşur ve sağlığınız için zararlı olabilir. Bu nedenle, kuf lekelerini temizlerken dikkatli olmanız ve gerekli önlemleri almanız gerekir. Öncelikle, kuflu bölgeyi su ve çamaşır suyu karışımıyla temizleyebilirsiniz. Daha sonra, lekeli bölgeyi iyice kurulamanız ve havalandırmanız gerekir. Komşuların su basması sonucu oluşan tavan lekelerini temizlemek için çeşitli yöntemler kullanabilirsiniz. Önemli olan, lekenin nedenini doğru bir şekilde belirlemek ve uygun temizlik yöntemini uygulamak. Bu sayede tavanınızı eski haline döndürebilir ve evinizin güzelliğini koruyabilirsiniz. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.